Ana sebebi biliyorsunuz dün akşamki gelişmelerden dolayı gelişmeleri size aktarmak için davet ettik. Biz biliyorsunuz referandumda hayır oyu için kampanya başlattığımız halde Türkiye genelinde evet oyu çıkaraktan ki iyi bir referandum yapıldı ve daha çok özgürlüklere, daha iyi bir adalet sisteminde yargılanacağımıza inancıyla Türk milleti referanduma evet oyuyla cevap verdi. Şu andaki durumu görüyoruz. Yani bir genelkurmay başkanını yargılama sistemi, bir MİT müsteşarını yargılama sistemi, yani bu Karabük Belediyesi için, Karabük Derneği için de çok doğal, yani çok doğal karşılanabilecek bir olaydır. Ama burada biz de aynı şekilde bir MİT müsteşarı gibi yargılanmak istiyoruz. Aynı adalet sistemi içerisinde, aynı düşünce içerisinde biz de bu şekilde yargılanmak istiyoruz. Hiçbir mesneti olmayan suçlamalarla, ihaleye fesat karıştırılması suçlamalarıyla, yani kurumlar, dernekler, belediye rahatsız edilerek, hatta sokakta çalışan, yani hiç ihaleyle alakası olmayan 50 tane çalışan kişi de gözaltına alınarak bir bastırma, sindirme politikasıyla adalet sistemi bizi yargılamaya çalışmakta. Tabii biz de bunları ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu sizlere burada aktaracağız. Bundan 20 gün önce olan bir olayın neticesinde savcılık bu dosyayı açtı. Bizim bildiğimiz kadarıyla savcılıkta çalışan bir personelden istenilen park ücretiyle başlayan bir soruşturmadır. Şikayetçi savcılıkta çalışan bir arkadaş, dosyayı açan malumunuz olduğu gibi savcı bey. 12 Eylül mahkemelerinde dahi bundan daha adaletli bir sistem vardı, yargılama sistemi vardı. Daha onurlu bir yargılama sistemi vardı. Daha onurlu bir takip sistemi vardı. Şu anda eleştirmiş olduğumuz 12 Eylül mahkemeleri bugünkü uygulamalarından çok çok daha etik ve ahlaklıydı. Yapılacak mesleklerin, suçlamaların yani çok iyi ölçülüp biçildikten sonra insanların cezalandırılmasından daha doğal bir olay yoktur. Şu anda ihaleye fesat karıştırıldığı iddiası olunan ihale dosyalarındaki ihaleyi alan dernek 400 tane çocuğa burs vermek. 400 tane Karabük'ün çocuğuna burs vermek. Ben daha evvelden basın açıklamalarında defalarca suç duyurusunda bulundum. Hangisiyle ilgili savcılık bir tek dosya açtı Karabük'te. Bir evvelki yönetimden ilgili. Biz göreve geldiğimiz zaman 1 trilyon liranın üstünde müteahhit hizmetlerinden indirim yaptık.
Bununla ilgili hangi Sayıştay müfettişi bir soruşturma açtı, hangi savcılık bir soruşturma açtı. Aynı şekilde parkomatlarla ilgili uygulamada. Daha evvelden ihaleyi verilen kişiler belli, kurumlar belli ve bunlarla ilgili kaç tane adam sigortalı çalışıyordu, kaç paraya vergi vermiş, bunlarla ilgili defalarca biz konuşmalar yaptık. Ama iyi olan bir şeyleri tahrip etmek, yani iyi olan bir şeyleri tahrip etmek için uğraşmak, bu bize üzüntü veriyor ama bizim yani bunlardan yılacak, yani bunlardan dolayı bu yapmış olduğumuz işlerden vazgeçecek hiçbir durumumuz yok. Aynı şekilde icraatlarımıza devam edeceğiz. Ve buradaki arkadaşlarımızın, yönetimdeki arkadaşlarımızın hepsi Karabük'ün sayılı eşraflarından olan kişiler ve hiçbirisinde siyasi partisini düşünülmeden, yani siyasi partideki çalışmaları, öngörüleri düşünülmeden yönetime seçilmiş sayılı kişiler bu arkadaşlarımız. Ve bu arkadaşlarımızın yatak odalarına kadar girebilen bir adalet sisteminde şu anda Türkiye'de yaşamımıza devam ediyoruz. Bu arkadaşlarımızın yatak odasına kadar girebilecek şekilde bir adalet sistemi olduğu yerde bizim karartılmış suçlarla, yok edilmiş delillerle, ben bunu net olarak söylüyorum. Çünkü normal hiçbir delilden bizi Karabük Belediyesi'nde yapmış olduğumuz icraatlarından hiç kimse suçlayamaz. Ve bize yargılayamaz, bize bundan dolayı da ceza veremez. Ama bunun üstüne basarak ben söylüyorum, karartılmış delillerle. Eğer herhangi bir arkadaşımız ceza alıyorsa veyahut da ben ceza alıyorsam bizim için büyük bir onurdur. Çünkü biz burada kişisel menfaatlerimiz, şahsi menfaatlerimizle ilgili hiçbir çalışma yapmadık. Tamamen çalışmalarımız Allah rızası için olan bir çalışma. Bunun için biz devletin diğer kurumlarında göreve çağırıyoruz. Adalet Bakanlığı'nda göreve çağırıyoruz. Buradaki uygulamaları iyi değerlendirmesini istiyoruz. Ve ben iddia ediyorum 81 vilayetin içerisinde 81 vilayetin içerisinde belediyesinde adam ayırma, ihalelere fesat karıştırma, rüşvet olayı olmayan tek belediye Karabük Belediyesi'dir. Ben bu kadar iddialıyım. Bütün belediyelerini incelesinler. Bak, bütün belediyelerini incelesinler. İmar yolsuzluklarına baksınlar. Rüşvet olaylarına baksınlar. Adam ayırma olaylarına baksınlar. Bunların içerisinde tek belediye Karabük Belediyesi'ni bulurlar. Biz görevimize yani siyaset için gelmedik. Siyaset yapmak için gelmedik. İnsanları ayırmak için gelmedik. Birilerine belediye peşkiri, yani menfaatlerini peşkeş çekmek için gelmedik. Bizim tek görevimiz Allah rızası için vatandaşa hizmet etmek, onların rızalarını kazanmak ve Karabük'e daha iyi hizmetlerde bulunmak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşlarıma sorularını cevaplandıracağız.
Savcılık ifadenize başvurdu mu Sayın Başkan?
Savcılık bizim ifademize başvurmadı. Çünkü şu anda bizi suçlayabilecek doneler yani bulmaya çalışıyor. Böyle bir done bulabilmesi aslında mümkün değil. 20 gün evvel dosyalar verildiği halde evrak eksikliğinden dolayı dün akşam tekrardan savcılık talimatıyla ana dosyalar alındı. Böyle bir şeyin olması da mümkün değil. Bak, böyle bir şeyin de olması mümkün değil. Yani bizimle ilgili bir suçlama bulması mümkün değil. Eğer böyle bir şeyden bizi suçlayıp ceza alıyorsak bu da bizim için zaten bir onur.
Konuşmanızın en başında bir söz söylediniz. Bir meydana gelen 20 gün önceki bir olaydan dolayı.
Evet.
Nedir bu olay?
Bu olayı piyasadaki arkadaşlarımız çok daha iyi biliyor. Bir park parasıyla ilgili bir münakaşa. Yani savcı, yani adliyede çalışan bir personelle ilgili. Bize gelen bilgi bu. Yani buradaki suç zaten yani kesinlikle şöyle bir suç oluşur burada. İhaleye fesat karıştırmaya nasıl dönüyorlar? Biz orasını tabii bilemiyoruz. Onların kendi takdiri. Burada belki mali bir suç olabilir. Vergisini yatırmıyorsa dernek. Sigortası adam çalıştırıyorsa sigorta suçu olabilir. Ha, yönetimden herhangi birisi üstüne zimmetine para geçiriyorsa onun suçu çok daha farklı zaten. Bu da tamamen derneğin bünyesinde savcılığa yapılacak ihbarlarla ortaya çıkar. Yani bunun dışında dernek operasyonu, dernekte sen 6.000 tane çocuğun dosyalarını almak, efendim mesela tüm burs listelerini banka kayıtlarına kadar hepsini toparlamak, makbuzlarını toparlamak ne kadar, nasıl bir adalet sistemidir? Buna hiç kimse anlam veremez. Yani bir kurumu, yani bir işletmeyi durduracak şekilde evraklarını hiçbir zaman alamazsınız yani. Bugün demir çelik işletmelerinde herhangi bir işiniz olduğu zaman tüm kayıtlarını, muhasebe kayıtlarını, satış kayıtlarını alıp taşımanız mümkün müdür yani? Veyahut da herhangi bir işletme. Yani şu anda derneğin içerisinde ne kadar dosya varsa neresini inceleyecekse bunu? İhaleye fesat karıştırıldığı zaman herhalde yani öğrencilerin burs kayıtlarıyla ilgili bir olay değil yani bu inceleyeceği evrak yani. Belediyenin dokümanları. Yani belediyenin dokümanları ve derneğin ihaleye aldığı dokümanlardır yani. Bunu mali şubeden iki tane deneyimli arkadaş yollar ve bu dosyalar aldırır. Bu tamamen bir tahrip ve sindirme sistemi, dağıtma sistemi. Ama bir savcının isteğiyle burada bir dernek dağıtılmaz. Veyahut da bir uygulama dağıtılmaz.